Kızım 180 yakalayamazsın Geçerim yanımdan hiç ayıkamazsın Eşofman takımı boynumda kolye Seneler sonra bile tanıyacaksın Para lazım çok para lazım Senet sepet hızlıca para lazım Tam 12'den vuracağım hedefleri O yüzden canım en çok bana lazım Yarın mahkeme var dün tatildeydim İki bira bir abi sigara sahildeydim Düştük buralara demin evdeydim Yaşadığın kralını sayemdeydi Rakı altın yanında kalamar Çantam boyunda içinde para var Çalışıyor bambaşka bu kafalar Alışkın olduğum manzaralar Of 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 yine kafamda bir şey var Yine uçuşlardayım Of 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 bebek ararsam açmayın Çünkü uzaklardayım Of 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 Yine mi flag moddayım Sen yine mi kolay lokmasın Konumunu şey, gönder hemen iz oradayım konuştu alem Eğitim yok her gece alem evet. İstersen ara Kızım gözlerim kara Valla sen de hastasın bana Bankada bol sıfırlı hanem Barbiler ister her gün para Gel bebek önce yala Attım senin papucu dama Olmaz çekemem bebek koku Bizde hayat sayısal loto. Kilo basmıyor çete çete basıyor bana tiko 17 24 oto big boy bizim kızların popo <laughs> Yapamam sana çete yaklaş çekelim bebek foto Of oh, of oh, oh. yine kafamda bir şey var yine uçuşlardayım Of oh, of oh, of oh. bebek bebekler açmayın çünkü uzaklardayım of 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 yine kafamda bir şey var yine uçuşlardayım of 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 bebek arar açmayın çünkü uzaklardayım of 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 yine mi flight moddayım sen yine mi kolay lokmasın konumunu gönder hemen oradayım <laughs>